Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda amcam var.
Merhaba.
Amcam <laughs> amcam üç buçuk gündür buz tutuyorum böyle. Dolapta amcam bunu yumruğuyla kırmaya çalışacak. Amca vur bakalım.
Amcam kafanı kırayım istersen. He?
<laughs> Yok.
Olur mu?
Yok. Vur bakalım.
Tutuyorum, sağlam tutmak, sağlam tutmak.
Yok.
Oo, oo çok sertmiş oğlum bu.
Sert tabii.
Sen kapat onu, kırarsın kafayla.
Sen tut şimdi ben.
Amcam be hadi. Sen kapat onu, kafa. Kapat. Ona onun göbeğe baksana. Senin kilodan bahsedeyim biraz. Senin kilodan bahsedeyim, olur mu? He?
Vuruyorum.
Dur. Ne oğlum kız gibi vuruyorsun? He?
Hadi.
Bak, tutamıyorsun ya. Oğlum sert ol <laughs> yeter. Tamam yeter yeter hadi ya. Haber izliyoruz hadi.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Bu buzdağı kıramazız. Kıramadık. Bunu kıran var, kıran varsa yorumdan yazsın. O onu buna, o buzu ona vereceğim, kırık getirsin. Hadi görüşürüz. Ay.